Bu Zafer denen adamdan ses çıktı mı?
Dün akşam karşılaştık baba.
Nerede?
İtalyan restoranında.
Ne işiniz vardı İtalyan restoranında?
Ya bizim Gökalp askere dönecekti ya. Ben dedim işte ocak başına gidelim dedim. Ha, bu tutturdu işte İtalyan restoranı falan saçma sapan. Gittik.
<laughs> Eski köye yeni adet mi getiriyorsun Sefer?
Ya biraz değişiklik olsun dedik baba.
Bir de mevzu çıktı orada bir sürü. Saçma sapan bir şeyler.
Ne, ne oldu?
Ya baba bu Zafer hıyarı yok mu? Adamlarını yollamış. İşte biz de üçümüz Allah ne verdiyse daldık yani.
Maşallah birader, ayaklı gazete gibisin.
E, yani sonuç?
Allah gerekli cevabı verdik baba.
Ya yine ne var ya? Kayınpeder arıyor da. Efendim.
E bu yaptığın ayıp ama ha. Kaçıncı bu? Bir değil, iki değil.
Hadi ya, ne yapmışım ben yine?
Sinan'ı yine kaçırdın değil mi?
Ya sen ne saçmalıyorsun ya? Ben dün en son Sinan'ı okulda gördüm. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Nasıl bak? Doğruyu söyle.
Allah Allah ya sen hasta mısın ya? Of Allah'ım ya. Sabah sabah nereye gider ki çocuk?
E, bak e, aradım, telefonu kapalı. Hay Allah bak ben şimdi ben de telaşlandım yahu. He? Neyse e, ben öğretmenini falan arayacağım.
Tamam tamam. Ben de nereye bakacağımı bilmiyorum ki. Neyse tamam dur. Kapat artık, konuşuruz sonra tamam.
Ya ne oldu?
Benim Sinan yine efendim kaybolmuştu. Sabah çıkmış evden gitmiş. Telefon da kapalıymış.
Allah Allah. Küçücük çocuk nereye kaybolur?
Vallahi bilmiyorum ki. Kayınpederin sesi de pek iyi gelmiyordu. Ya efendim, kusura bakmazsanız ben bir daha müsaade isteyebilir miyim?
Yürü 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 artık git hemen.
Birader biz de gelelim.
Yok yok eyvallah sağ olun. Eyvallah. Tekrar çok sağ olun. Tebrik ederim.
Dede ben çıkıyorum.
Tamam. Babanı aradın mı akvaryuma gideceğiz diye?
Yo, aramadım.
Çıkışta gelip seni almayacak mı oğlum? Arada çağır babanı.
Tamam.
Al şu telefonu. Yoldan ararsın.
Tamam dede, görüşürüz.
Of. Tamam İmran Hanım, sağ olun. Ya senin yine gözün açık olsun da gelir melir şimdi haber verirsiniz bana, tamam. Şey, e, albayıma baktınız mı? Yok, orada da. Tamam İmran Hanım, sağ olun.
Nereye gider anlamıyorum ki.
Ya nereden bileyim ben, bilmiyorum işte ya. Çocuk hep böyle yapıyor ya. Sen neredeydin?
Ha dedim ya bir davetteydim. Seda diye bir aslan var, onun babasının bir daveti miymiş neymiş. Önemli değil, biz Sinan'ı nereden bulacağız sen onu söyle.
Bilmiyorum ki işte. Bakacağız.
Efendim?
Alo. Ayşegül Hanım. Ben Ünsal. Sinan'ın dedesi.
Ünsal Bey. Siz benim telefon numaramı nereden buldunuz?
Sinan telefonunu evde unutmuş. Poyraz'ı aradım açmadı. Ee, endişelendim. Ee, sizin yanınızda mı acaba?
Evet, beraberiz.
Aa, çok iyi, çok sevindim. Ee, var mı bir gelişme?
Henüz bir şey yok.
İyi. Poyraz'ı bir alabilir miyim?
Tamam.
Ne alaka? Ne oldu?
Bak Poyraz, aklıma bir şey geldi. Ee, bu Florya'da bir akvaryum var, ne varmış? Okul gezi düzenlemiş. Ondan sonra e, Sinan gitmek istedi. İzin vermedim, küstü bana. Acaba diyorum oraya mı gitti?
E niye izin vermiyorsun ki çocuğa? Bıraksaydın gitseydi.
Ya canım biraz daha fazla vakit geçirmek istedik. Aa.
Ya var ya vallahi hayret bir şeysin ha. Tamam neyse gidip bakıyorum ben şimdi oraya.
İyi, bak bakalım. Belki de oradadır ha?
Tamam. Vallahi hepsi manyak bunların ya.
Neymiş?
Akvaryuma gideceklermiş, izin vermemiş. Tabii ki kaçar. Kesin oradadır.